Bölüm 7. Kâbil ve Toprağın Laneti. Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kâbil Allah'a kurban sundular. Habil'in kurbanı kabul edildi, Kâbil'in kurbanı reddedildi. Kıskançlık ve öfke, Kâbil'i insanlık tarihindeki ilk cinayeti işlemeye sürükledi. Kardeşi Habil'i öldürdü. Tevrat'ta Rab, Kâbil'e şöyle dedi: Kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Yaratılış 4:10. Kur'an'da ise bu olay şöyle aktarılır. Maide 27:30. Kâbil'in pişmanlığına rağmen geri dönüşün mümkün olmadığı vurgulanır. Kâbil'in günahı yalnızca kardeşini öldürmek değil, aynı zamanda toprağı kanla kirletmekti. Bunun üzerine Allah ona iki büyük ceza verdi. İlk olarak toprak ona hizmet etmeyecek. Ne ekerse ürün alamayacak, bereket kaybolacaktı. İkinci olarak göçebe bir hayat, yeryüzünde serseri gibi dolaşacak, huzur bulamayacaktı. Bu ceza yalnızca Kâbil'e değil, insanlığın erken dönemine de damgasını vurdu. İnsanlık uzun süre avcı toplayıcı yaşadı. Tarımın bereketi kapalı kaldı. Toprak ürün vermediği için insanlar bir arada kalamadı. Koloniler halinde dağıldı. Bu dağılış büyüdükçe artık birbirini görmeyen, tanımayan yüzlerce, hatta binlerce insan topluluğu ortaya çıktı. Allah kullarını rehbersiz bırakmadı. Bu büyük dağılmanın ardından Hazreti Şit'e peygamberlik verildi. Böylece insanlık tarihinde ilk kez farklı kavimlere peygamberler gönderilme süreci başladı. Peygamberlik artık sadece bir aileye değil, topluluklara yönelik bir görev haline geldi. Bölüm 7, insanlığın ilk cinayetiyle açılır, Kâbil'in lanetiyle devam eder ve sonunda toplulukların dört bir yana dağılmasıyla biter. Ancak Allah'ın rahmetiyle Hazreti Şit'in peygamberliği başlar. Bu, insanlık tarihindeki ilk büyük kırılma noktasıdır. Günah, ceza, dağılma, peygamberlikle yeniden uyarılış. Gerçeği bildiğini sanıyorsan, belki de yanılıyorsun. Devamını görmek istiyorsan abone ol. Çünkü bundan sonrası bildiğin gibi olmayacak.